Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bu hafta yine sizlerle her hafta yaptığımız gibi düzenli yabancı takas analizi yapıyoruz. Şimdi geçen hafta yakın zamanda bir bayram haftası geçirdiğimiz için ben tarihleri haftalık olarak değil de bayramın öncesindeki 2 gün ve üzerine 18.04 aralığında çekmek istedim bu haftalığa özel. Haftaya yine her zamanki gibi haftalık şekilde devam edeceğiz. Bayrama özel böyle yaptım. Şimdi ben videoya geçmeden önce sizlerden beğeni butonuna tıklayıp bana destek olmanızı rica ediyorum. Eğer kanala abone değilseniz, beni de ilk defa görüyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Eğer hazırsanız başlayalım. Yine hisselerimize bakıyoruz. En çok işlem yapılan hisseler Akbank, Koç Holding, Bimaş, Türk Hava Yolları, Tüpraş'la devam ediyoruz. Şimdi burada bakacak olursanız hepsini satmışlar. Yani Akbank'ı satmışlar, Koç Holding'i satmışlar, Bimaş'ı satmışlar, Türk Hava Yolları'nı satmışlar. Arada satmadıkları <clears throat> çok pardon, bir Yapı Kredi Bankası var. Yapı Kredi Bankası gerçekten dikkatimi çekti. Neden bu kadar alım yaptıkları? Şu an Yapı Kredi'de alımdalar. Aynı şekilde Turkcell'i satmışlar, Sahol'ü satmışlar, Coca-Cola'yı çok az da olsa almışlar ve şu an zarardalar. Ama az almışlar, aklınızda bulunsun. İş Bankası'nı satmışlar. Fruta'yı satmışlar ama çok büyük bir oran değil. Aselsan'ı çok büyük bir oran değil. Migros'u çok büyük oranda satmışlar. Efes'i büyük oranda satmışlar. Yani buradaki büyük oran bu arada ortalamalara bakarak söylediğim, çıkardığım bir istatistik. Yani haftasal istatistikler çıkarıyoruz. Biliyorsunuz her hafta düzenli baktığımız için bu istikrar bizi doğru değerlere doğru götürüyor. Garantide de bir satış var ve orada da bir yüksek satış var. Şimdi bakacak olursanız TAV'dan ufak bir alım olmuş ama öyle değerli bir alım yok. Ereğli'de ufak alımlar, Tofaş'ta satışlar, Sasa'da bir alım ama önemli bir alım değil. Böyle devam edecek olursak burada Doğaç'ta da ciddi bir satışları var. Yine yüzdesel anlamda yani ciddi yüksek satışları. Miatek'te de yine aynı şekilde. Burada emlak gayrimenkulü detaylarına da bakarız. Bir alıma girmişler. Fena da değil bu arada alımları. Bir planları mı var? Aşağıdan mı düştü de mi alıyorlar? Bir bakacağız zaten teknik analizine. Şimdi şöyle aşağılara doğru iniyorum. Dikkatimi çeken bir şey var mı? Yine bazı bankaları alıyorlar, bazı bankaları satıyorlar demiştim ya. Burada da Albaraka'yı almışlar. Burada da güzel bir alım yapmışlar. Halkbank'ta da güzel bir alımları var. Cante'de de güzel bir alımları var ve Gevint'te de, yani güzel dediğim ortalamaların üzerine. Ayrıca Bobet'te de var. Şimdi buradaki şirketlerden hepsine teknik analizde bakmamız çok zamanımızı alır. Çok da değerli olmayabilir. Ben hemen teknik analiz ekranlarımıza geçip potansiyel alınabilecek şirketlere şöyle bir göz ucuyla haftalık analiziyle bakalım istiyorum. Eğer hazırsanız diğer tarafa geçelim. Evet, sizlerle hemen analiz ekranlarıma geçtim ve birkaç tanesine beraberce göz atmak istiyorum. Şimdi Albaraka Türk biraz small cap sayabileceğimiz bankalardan bir tanesi. Ancak güzel bir alım olduğu için bir inceleyelim istedik. Şöyle bir haftalıkta bir görünümüne bakalım istiyorum. Burada bir kanal oluşturduğumuzda bu kanalda fark ettiyseniz haftalıkta orta bantta geziniyoruz ve daha önce bahsettiğim gibi şu düşüşlerde bir alımda bulunmuşlar. Yani burada şirketi daha da düşürmek istemiyor olabilirler. Ancak buradaki oyuncuları tanımıyorum. Tanımadığım için de buradaki karakterlerini yapmak istediklerini bilmiyorum. Sadece alımları yüklü olduğunu ve şu bölgede de bir talep alanı olduğunu, onun altına inmek istemediklerini görebiliyorum. Şimdi buradan eğer oranın altına inmezlerse, yükseltmeye devam ederlerse ilk aşamada gelebileceği değerler gördüğünüz gibi 4.87'ler, 5.10'lar, 5.39'lar olabilir. Eğer olur da düzeltmeye giderse de, yani bir alt bandı deneyeyim, kanalın altını deneyeyim derse de buradan gördüğünüz gibi bakın gelmiş 0.5'lere kadar bir deneme yapmış. 0.618'lerde 4.29'lar var. Daha altında da 4.17'ler var. Fiyatı da düşük bir şirket. Ancak dediğim gibi hani şu an bu şirket her zaman çıkmadığı için eğer burada bir potansiyel olduğunu düşünüyorsak notlarımızın arasına yazıp bu şirket incelenmeli diye biraz daha gözlem altına alabiliriz. Ama dediğim gibi oyuncuları çok tanımıyorum. O yüzden riskli görüyorum. Çok da hani böyle hardcore bu hisseye dadanalım diyemeyeceğim. Bizi terste bırakmalarından korkuyorum. Şimdi bir diğer ufak ama BIST yüzde olan şirketimize geçen Bobet çıkmıştı hatırlarsanız. Bobet'te de hemen kanalı açıyorum. Şimdi kanalda fark ettiyseniz bakın. Kanalda ya kanalı double'lamış da diyebiliriz. Double'ladığı için de fark ettiyseniz bir alt bantta takılıyor, bir üste gelmiş, tekrar şimdi alt banda inmiş gibi diyebiliriz. Bu alt bandın altına kırmadığı takdirde, kötü bir bilanço getirmediği takdirde, herhangi bir kötü bir haberi olmadığı takdirde buradaki beklentiler biraz yüksek olabilir. Gördüğünüz gibi eğer yükselmek istiyorsa buradan ilk geleceği seviyeler aslında 40'lar, 41.80'ler, 44.38'ler olacaktır. Hatta sonrasında 47.68'lerle de devam edebilir. Hani burada Bir gitmek isteyen Bobet var. Ama tabii diğer haftalarına da bakmak gerekir. Çünkü bu bizim haftalık trade edebileceğimiz hisselerden biri olmayabilir. Daha büyük şirketlerde yapmak istiyoruz biliyorsunuz. Ancak daha büyük şirketlerimiz yani Bimaş, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Tüpraş hepsine satıyorlar şu anda. Onlar satarken ihaleyi biz almak yerine onların tekrar alıma geçtiği yeri tespit etmeye çalışıyoruz. O yüzden bu şirketle de belki uzun vadede beklentisi vardır, bir haberi vardır, bilançosu güzeldir. Bunlarla ilgili belki uzun vadede bir bakılabilecek şirket olabilir. Daha önceki alımları da kontrol edilmeli. Şimdi benim diğer bir dikkatimi çeken alımı güçlü olan Cante vardı. Şimdi onun grafiğini açtığımda ona bir kanal çizemiyorum. Biliyorsunuz son dönemlerde manipülatif şekilde düştü. <clears throat> Düştükten sonra da bakın haftalardır yataya bağladı. Yani Temmuz 2023'ten beri belini doğrultamadı bu şirket ve insanları da çokça üzdü. Şimdi burada bir düşüş trendi varsa o düşüş trendini de aslında kırıp yataya bağladı. Birileri tekrar mal mı topluyor diye insanın kafasına soru işareti oluyor. Yani onlar da yabancı üzerinden mi topluyor? Şimdi bu da bizim kısa vadeli trade edebileceğimiz şirketlerden biri olamayabilir maalesef. Çünkü buradaki alımları da aynı Bobet'te olduğu gibi, Albaraka Türk'te olduğu gibi ne yapıyorlar diye daha detaylı gözlemlememiz lazım. Eğer bu videonun altına bu şirketlerden birkaç tanesi sizin elinizde varsa ya da almayı düşünüyorsanız bana yorumlara yazın. Bunlarla ilgili daha detaylı bir takas analizi yapalım. Daha önceki aylarda ne olmuş, kimler nasıl toplamış, ne kadar satmış, değerli bir şeyler yapmışlar mı bakalım. Şimdi burada emlak gayrimenkul, EKGYO, evet, emlak konut gayrimenkul, ona bakalım. Şimdi buradaki hemen kanalımızı açıyorum. Burada da fark ettiyseniz yine kanalın orta bandının altına güçlü bir şekilde emlak gayrimenkul inmiş. Tabii bu emlak gayrimenkulle alakalı tahtanın sahibi olan kişilerin çok düşük maliyetli malları var. Yani isterlerse bunlar aşağıya kadar, kanalın dibine kadar düşürebilirler haftalar boyunca. İsterseler de buradan bir dönüş mumuyla bir yukarı gönderebilirler. Şimdi bu haftalık böyle güçlü, sert düşüş mumu beni endişelendirdi. Yani şuradaki benzeri bir şey olmasından, hani buradan dönmesinden dolayı <clears throat> emin olamamakla birlikte olur da yükselirse, hani düşmez diyelim, buradan toplamaya karar verdi, yükselmeye karar verdi dersek 11.60 6'lar, 12.29'lar, 13.19'lar diye devam ediyoruz. Tabii bir yandan diğer tarafını da düşünüyoruz. Düzeltme gelirse hani nerelere gelebilir diye şu an 0.5 ile 0.618'in arasına inmiş. Buradan bir sonraki hamlesi 8.74'ler, 7.86'lar bu aralıklara inmek olur. Hatta bir altına bile iğne atabilir ya da böyle biraz daha kademeli inebilir, böyle bekleye bekleye de inebilir. Çok emin olamıyorum. Şimdi bu şirkette de çok potansiyel göremedim. Şimdi diyeceksiniz ki Solmaz Hanım, yani bu takas analizini niye yaptık o zaman? Çünkü bana direkt hisse söylemiyorsunuz diye. Her hafta her şeyi almak zorunda değiliz. Onlar satarken biz aldığımızda aslında maliyetlerimizi düşürerek almış da olmuyor olabiliriz. Eğer trade yapıyorsanız, yani ben alıp unutacağım diyorsanız hepsi fırsatla, hepsini alın unutun. Bu videoyu izliyorsanız da bazı şeyleri daha düzenli, tertipli yaptığınızı, daha fazla kazanç elde etmek istediğinizi ama daha az risk alarak kazanç elde etmek istediğinizi düşünüyorum. Çünkü ben de bu videoları o sebeple çekiyorum. Onun için bakıyoruz şu anda. Dediğim gibi bu hafta çok değerli fırsatlar göremedim. Sizlerle beraber baktık biliyorsunuz. Belki banka hisselerinde, diğer Halk Bankası'nda ve diğer birkaç banka daha iyi çıkmıştı hatırlarsanız. Onlar da potansiyeller belki olabilir. Ancak ben şu an biraz daha temkinli tarafta kaldığım için sizlerle bu şekilde detaylıca paylaşmak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her zaman da işlem almak zorunda değiliz. Sürekli kazanmak zorunda değiliz. Bazen kaybetmemek kazanmaktan daha önemli oluyor böyle zamanlarda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar.